Push.
Kime?
Bana.
Ya sana bir şeyler almaya geldik baba. Komple tişört alacağız, pantolon alacağız. Aya. <laughs> Dur, dur, dur.
Baba baba baba
Tamam, tamam. Tamam dur lan. Lan dur, dur. Nasıl bir şey alalım? Ne istiyorsun? Ha? Ne? Bana bak söyle, bana bak.
baba. Baba.
Ne alacağız babacığım?
Hadi.
Kazak. Ama sıcaklar başladı. Bir sweatshirt alalım. Bir pantolon alalım.
Babacığım.
Sonra da gidip ayakkabımızı alalım.
Vedo abi ne içersin? Çay içer misin?
İki.
İçer misin? Demli bir çay getirin sana.
Ne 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 var?
Sana bundan da vereyim.
Yaz geldi
Belki kalmadı.
Yo, mont aldık ya
yaz.
Ama yaz geldi, daha sıcak hava.
baba, mont aldık. Yaz geldi artık.
Baba.
Sen ne giyeceksin biliyor musun? Gel gel. Bak sen bunları giy.
Baba. Bir de Rambo.
Beden takıntısı vardır oğlum.
Dar
Rambo gibi mi istiyorsun?
Rambo.
olsun dar.
Ya ama bak bugün kafamızı
Tu Rambo duxazi.
Eh.
karıştırma ha Vedo.
Rambo çend beden duxazi?
Yo yo. O...
Oo, işte bu.
Oo, işte bu. Bak işte bu.
Cappuccino.
Cappuccino mu? Şuraya bir koy da. Getir şuraya bir koy, bir cappuccino yap gel.
Ne cappuccino?
Şuraya koy, şurada bir yap cappuccino. Bir cappuccino yap bakayım. Bir cappuccino yap bakayım. Nusret nasıl yapıyor? <laughs> Beğendin mi?
Abi beni çok seksenli. Abi aklıma.
Atlet de istiyor.
Var var güzel.
Atlet de var.
Wow. Ben bu.
Rambo atleti.
Ne bak?
Rambo, Rambo dar, Rambo dar.
Evet.
Ben cappuccino. Baba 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 babacığım baba baba baba. Ya puy.
Hadi.
Gel kovala bakayım, yakalayabilecek mi?
Vay.
Jean-Claude Jean-Claude Van Damme mı?
Ya ya.
Git, git kabine güzel güzel giy.
Kabinde giyin, kabinde.
İnsanlara örnek ol.
Ya.
Yolun ortasında soyunma. Al.
Ya.
Yine kılları çıkmış bak.
Ya. Ya.
Bunu güzelce.
Ya puy. Vay be.
Vay be.
Bu da güzel bak. Oo, bu da çok güzelmiş.
Vay be. Dur.
Seviyor ya baba.
Hı.
Güzel mi bura? He?
Al onu bir bakayım.
<laughs> Senin vücudunu yiyeyim ben.
Bunu
Mutlu olmadın. Güzel mi? Beğendin mi? Bakayım. Abo. <laughs> Bir cappuccino yap bir daha. Cappuccino.
cappuccino.
Pantolon da alacağız.
Donu
Don, don var. Don aldık baba. Pantolon alıp ayakkabı almaya geçiyoruz.
Bak donu Ha donu alın.
Tamam, ayakkabı almaya geçeceğiz. Donumuzu alalım. Evet, bir tane de pantolon alalım.
Tamam. Hangi renk vereyim onu abi?
Ha bunu bunu
Hangi renk alacağız baba? Babacığım hangi renk alıyoruz?
ben de size
Dur o seçecek.
Siyah, siyah.
size
Siyah mı? Ama dar kesim.
Sen beğen hadi, sen beğen de. Sen bir saniye, sen bir dakika Vedo şeye bırak bak, sana versinler.
Ver bak, bak, bak.
Ama dar kesim olacak ha, slim fit bununki.
Bu dar kesim. Bu nasıl?
Ne demek büyük? Sen denedin mi ki hemen büyük diyorsun ya?
ben de
Vedo baba.
Tamam, onu bir
Denedin mi hemen büyük diyorsun? Şşş.
Bayram amca hoş geldin.
ya baba ne baba
Oğlum deneyeceksin işte, denemesen olur mu?
bu baba
Ha? Güzel mi? Beğendin mi? He? Saçlarını da yaptıracağım. Oğlum yirmi gündür yanında yokum, bak ne hale gelmişsin.
baba
Ha? Donun mu kokuyor? Niye değiştirmedim ben yokken? Ha?
Abi ya bir de don don siyah don ev
Ha? Bir tane de don ver. He, siyah. Pembe alalım sana, pembe.
hemen p p p p p
Pembe mi alalım? <laughs> Bir dön bakayım şöyle. Vay vay vay. <laughs> Beğendin mi?
Abi çok güzel.
Evet, ne istiyorsun başka?
Abi bu
Hayır, don yok, don dükkanda var.
bu hayır.
Yok don yok oğlum, paramız yok o kadar. Don dükkanda var.
Bu hayır hayır.
İki tane don var lan.
Tamam bir şey yok.
Ne demek bir şey yok lan?
Ya
İki tane don var. Ayakkabı almaya gideceğiz daha.
tamam ya
Ayakkabı almaya gideceğiz, ayakkabı. Tamam, parasını sen vereceksin. Donun parasını sen vereceksin.
baba baba baba
E bende de yok. Ne?
baba buna hadi bak bak evet.
Şuna bak, şu tipe bak. Burada patron sen misin? Lan sen kimsin?
Bana
Zırto gibi bir adamsın.
he
Apo abi diyor geçen ben ona bir tişört verdim diyor. Nereye götür? Sattın değil mi? Götürüp sattın değil mi?
Parayla mı satıyorsun?
Satıyor Apo abi. Bu, bu, buna bir şey verme. Götürüp satıyor.
Yapma ya.
Yanlış.
Yavaş.
Satmışsın lan.
Amca amca.
Satmışsın.
<laughs> Ver ver bir tane bak. Aleyküm selam abi.
وعلى سلامتك.
Ve aleykümselam şeyh.
Ha, bizim Bedo.
Bir daha yap bakayım, bir daha yap.
Ver sana.
Bir daha yapar mısın?
Versene.
Polisleri sen gibi bilinçli olsaydı.
Vedo, eski tişörtü de at çöpe, at gitsin. Çöpe at çöpe. Ne yapacaksın onu? Satacaksın mı?
Yok yıkayacak yiyecek.
Oğlum ikinci el olarak sa- <laughs> Giy bakayım onu, yeleğini de giy.
Oo yeleği de çok güzel.
Ha, temiz temiz. Seviyor. Beni mi kovalıyorsun lan?
He he tuttum.
Ne yapacağım beni tutup ne?
He.
Ha? Bir Apo abiye bir çav yap da gidelim.
Ciao.
Baravosi.
Kalkıyordu.
Apo abi şu Almanya'dan gelen Almanya'dan gelen kız nasıl yürüyor onu bir yürüsün.
Ya baba.
Bir, yok bir şey olmaz Apo abi.
He.
Ya puy. Ben ben Apa.
Lan dur. Apo sana bir şey söyleyecek.
Ha.
Ne?
Geldim.
Ne?
He? Çok güzel ama hava sıcak da.
Tamam çok güzel de sen bir söyle.
Hayır hayır bu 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 bu
Vedo. Şş.
He.
bu bak.
Lan bana bak bana.
Ne bu?
Söyle Apo abi ayakkabı alıp geliyoruz de.
Apo.
He.
Bak bunu.
Ha.
Tamam ayakkabı al gel halledelim tamam canım.
Tamam.
Ne?
Bu yelek.
O çuval çuval.
Oo bu bu fosfor.
Güzel ha.
Bak bak abi.
Tamam hadi gidelim gelelim ondan sonra bakalım gel.
Oha.
He.
Bu
Bir ayakkabıya bak ona göre.